Kanal 26 ekranlarında bir Vakti Sıhhat programı ile de karşınızdayız sayın izleyiciler. Yeni sezona ülkemiz için çok güzel bir günle Cumhuriyetimizin 100. yılına çok yakın bir program yaparak başlıyoruz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle, rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Evet, bugün yine çok değerli bir meslektaşım var. Kendisi çocuk diş hekimi Sayın Erçin Şeberol. Benim kızlarım da hekimi, kızlarımın bayıldığı hekimsin.
<laughs> Sağ olun, sağ olun size.
Hem insan olarak hem meslektaşım olarak çok çok başarılısın. Ayrıca tabii benim kızlarım da yıllardır diş hekimi olduğun için, ki az önce Mina'yla da konuştuk, sizi izleyecekler.
Maşallah, güzel.
Çok seviyorlar, çok sayıyorlar. Biz de zaten hekim olarak yaptığınız işlerin ne kadar başarılı olduğunu takip ediyoruz.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Çok çok sağ olun. Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tabii Erçin Hocam, ağız çok önemli.
Tabii.
İşte aslında hani kalp doktoru olduğum için birçok şeyi kendi branşımla da bağdaştırıyorum.
Tabii.
Yani ağızdaki, boğazdaki bir bakımsızlık, hijyen eksikliği, bir enfeksiyonun orada yayılması, dizleri vurması, oradan kalbe vurması, insan çok çocuk yaşta başlayan bu hastalık ömür boyunca bütün vücudu etkileyen çok kötü komplikasyonlara yol açabildiği için diş çok önemli.
Evet. Maalesef.
Şimdi tabii ki gitgide bütün branşlar daha üst ihtisaslara ayrılıyor.
Evet.
Diş hekimliği de eskiden bizim çocukluğumuzda diş hekimi bile bulmak zordu. Şimdi çocuk diş hekimi artık çok önemli. Çocuklarımız sizlere emanet. Bizim de yıllardır olduğu gibi. Neden çocuk diş hekimliği çıktı? Farkı nedir? Bununla ilgili bizi bilgilendirebilir misiniz?
Yani çocuk diş hekimliği şimdi çok basit bir tanımla tanımlayacak olursam çocukların ağız ve diş sağlığıyla alakalı bütün hani müdahaleleri yapan diş hekimliği branşı. Ama aslında hani bunun derinlemesine baktığımız zamanki tanımı çocuğun o andaki sağlığını sağlamak, sağlıklı durumdaysa sağlığının idamesini sağlamak, ileride de yetişkin olduğu zaman sağlıklı bir diş sağlığıyla hayatını sürdürmesini sağlamak amacıyla çocuk diş hekimliği uğraşan bir diş hekimliği branşı diyebiliriz buna. Hani onun için daha çok çocuk diş hekimliği Son dönemlerde daha da arttı, önem kazandı diyebilirim.
Şimdi biz yetişkinler bile diş hekiminden korkuyoruz. <laughs> Hele çocuklarda bu çok çok zor gerçekten. Bir de özel gruplarla da ilgileniyorsunuz tabii ki siz. Onlara da geleceğiz. Diş sağlığı insanların hani çocukluktan yapılan şeyler ki Latin ülkelerine gittiğim zaman gerçekten o ortodontik müdahaleler çocuk yaşlarında çok önemli oluyor. Kainat güzelleri de genelde oralardan çıkıyor. İnsanların ne iş yaparlarsa yapsınlar kendilerine güvenleri, işte ağız kokusu olmaması, rahat gülümseyebilmeleri bence her işte hem psikolojik olarak hem sağlık açısından çok çok önemli.
Kesinlikle.
Peki neden çocuk diş hekimine gidilmeli?
Çocuk diş hekimine gidilmesiyle alakalı tabii hani bir bu alanda özellikle çocuk hastaya psikolojik yaklaşım açısından bir eğitim almış olmamız, süt dişiyle yetişkin dişleri arasındaki farkı bilmek, onlara göre büyümesini, gelişmesini bilerek hareket etmek, çocuğun yani bir bazen şey yapıyoruz, projeksiyonlarda bulunuyoruz. 3 yaşında bu durumdayken atıyorum 4, 5 ya da 6 yaşında ne duruma gelebileceğiyle ilgili öngörülerde bulunup bunlara göre biraz stratejik davranarak bazı tedavileri gerçekleştirip bazılarını modifiye edip ona göre hareket ediyoruz. Bu açıdan önemli diyebilirim.
Tabii Erçin Hocam, cümlenizin içinde şu var, çocuklara nasıl davranılacağını bilmek. Ben sizi tabii kişilik olarak da çok yakından tanıdığımı düşündüğüm için çok pozitif bir insansınız.
Teşekkür ederim.
Bunun üzerine hani nasıl eğitimler alınıyor ki çocuklarla ilişkiler bu kadar iyi oluyor? Çünkü benim kızlar <laughs> sana giderken koşa hoplaya zıplaya gidiyorlar. Benim hastaneme veya başka bir diş hekimine gittiğimde bu kadar rahat gelmiyorlar.
Enerjimiz çok tutuyor.
Baba sen hastalara bak gel vesaire tarzı davranıyorlar.
Çok şükür enerjimiz çok iyi tutuyor onlarla da. Sağ olsunlar, çok öpüyorum onları. Yani bu bizim normal diş hekimliği eğitim 5 senelik bir eğitim. Ondan sonrasında şu an artık bir uzmanlık eğitimi DUS'la beraber, işte tıptaki TUS'un benzeri bir uzmanlıkla beraber girilip yapılıyor.
Hı hı. Kaç yıl oluyor hocam bu?
Şu an DUS'ta 3 yıl.
Değil mi?
3 yıl.
Tabii zorlu sınavlar bunlar. Hem DUS hem bizim TUS sınavları gerçekten hem kazanma <laughs> açısından zor, hem daha sonra hekim olarak orada yeni bir öğrencilik yaşamak belli bir yaştan sonra, tam bitti dedikten sonra gerçekten zor oluyor ama daha iyi hizmet vermek için birileri ödün verecek ki topluma faydalı olacak, değil mi Erçin Hocam?
TUS. Efsane. Tabii. Evet, zaten çoğu zaman o eğitimin içerisinde zaten gerçekleşiyor bütün bu şeyler. Hani psikoloji, çocuk psikolojisinden tutalım da diğer benzer çevre dokuların anatomisi, onların rahatsızlıkları, vücudun genel sağlığıyla alakalı diğer bütün her şey.
bu uzmanlık eğitiminin içerisinde oluyor.
Evet. Erçin Hocam, şimdi hani yetişkinlerde belli aralıklarla hiçbir şikayet olmasa bile muayene öneriyoruz değil mi?
Tabii.
Yaklaşık ne kadar zamanda öneriyorsunuz?
Normalde 6 ayda bir öneriliyor, evet.
6 ayda bir değil mi? Herhangi bir ek sorun olmazsa.
Evet, ekstrem durumlarda daha bu aralığı sıklaştırabiliyoruz.
Hı hı. Peki çocuklarda ne zaman başlıyor bu? Ne sıklıkla öneriliyor?
Çocuklarda ilk dişin çıkmasıyla beraber diye geçiyor literatürde.
Yaklaşık.
Yani tabii ki bir sorun genelde olmayacak o yaşta. Tabii ki daha ilk yeni diş çıkıyor. Dişin çıkmasıyla alakalı bir sıkıntı yaşıyor muyuz, bir zorluk yaşıyor muyuz? Ona göre bir önerilerde bulunmak.
Hı hı.
İlerideki bakımıyla alakalı bu dişlerin çürümemesi çünkü çok kıymetli bir durum, tertemiz bir durumda, sağlıklı durumda yepyeni dişler geliyorlar. Onları da korumasıyla alakalı aileyle bir konuşmak, beslenmesiyle alakalı neler var neler yok, doğrular yanlışlar neler olabilir. Bunu konuşup ona göre bir sürecin devamını sağlamak için 6 ayda bir şey önemli ama öncelikle tabii ilk dişin çıkmasıyla beraber bir konuşalım diyoruz.
Şimdi hocam ilk böyle diş çıktığında ya kaç yaşında çıkıyor? Bu dişlerin süt dişleri tabii ki.
Tabii.
Onların da iyi kullanılabilmesi için neler yapılmasıyla ilgili annelere, babalara neler söylemek istersiniz?
Tabii yani dişin çıkması ilk ortalama 6 ay 1 yaş arasında oluyor ama bazı çocuklar çok daha geç olabiliyor. Bazısında çok daha erken olabiliyor. Sonrasında bu süt dişlerini kullanmak 12-13 yaşlara kadar sürecek. Tabii bu dişlerin sağlıklı olması gerekiyor ki çocuğun genel fiziksel durumu da iyi olsun. Burada bir enfeksiyon olmasın ki açılışta sizin de söylediğiniz gibi vücudun nasıl başka bir yerinde bir enfeksiyonu bırakmıyorsak ağız içerisinde de o enfeksiyon kalmamalı. Vücudun genel sağlığı açısından da sıkıntılı. Bazen öyle nasıl diyelim harap durumda dişler oluyor ki kan değerlerine yansımış enfeksiyon değerleri görüyoruz. Hani o derecelerde şeyler var. Yani onun olmamasını sağlamak adına çalışmaları yürütüyoruz diyebilirim.
Genel hocam şimdi 6. aydan itibaren çıkıyor. Ha, bu çocuklar tabii o yaşta diş fırçalayamıyorlar doğal olarak.
Evet, aileyle beraber burada bizim önerdiğimiz şey ebeveyn kontrolünde. Çocuğun artık ergenliğe geleceği zamana kadar hani kendisini yapmasını öneriyoruz ama kendisini yaptı bıraktı değil, devamında arkasından annesinin ya da babasının, ebeveynin daha detaylı bir diş fırçalama, diş temizliğiyle ona yardımcı olması gerekiyor.
Alışkanlık olması çok önemli değil mi? Çok erken yaşlardan. Peki bu süt dişlerinin çürümesinde 6 aydan itibaren şey yapıyoruz, hani kontrollere getiriliyor. Anne sütü tabii ki çok önemli bebek için. 6 aydan sonra ek gıdalar vesaire başlanıyor. Özellikle hangi gıdaların fazla tüketilmesi süt dişlerine zarar verme olasılığı daha fazla oluyor?
Yani tabii o bilindik bizim o şeker Basit şeker türü gıdalar diyelim. Tabii ki o çürüğe neden olan en yaygın faktörlerden biri ama bizde genelde bilinmeyen ya da doğru bilinen yanlış. Anne sütü çok güzel bir besin. Çocuk için çok gerekli ama bunun da fazlasında maalesef anne sütünün içindeki laktozdan da bazen süt çürükleri oluşabiliyor. Bu da çok erken dönemde başladığı için daha bebeklik döneminde dişlerin üstünde minik o süt çürüğüne bağlı erimeleri görebiliyoruz. İşte o erken dönem kontroller bunun önüne geçmeyi bizde çok avantaj olarak sağlıyor. Kontrollerle beraber 6 ayda bir rutin kontrollerimizle beraber de bunun idamesini, çocuğun sağlığını öyle devam ettirmeye çalışıyoruz. Bilindik bu çürüğü yapan şekerli gıdaların dışında hani evet doğal olarak bu karbonhidrat içeren anne sütündeki işte laktoz da çürüğü yapabiliyor ama bazı besinlerin içerisindeki karbonhidrat da bakteriyi besleyip asit üretmesine, çürüğü oluşturmasına neden olabiliyor. Ama karbonhidratsız bir beslenme maalesef mümkün değil. Bunun yerine hani karbonhidratı tamamen çıkarmak değil, kalitesiz olan basit şeker grubunu diyelim ne kadar az tüketirse çocuk için o kadar sağlıklı ama yerine artı işte o bizim gene geleneksel hep söylediğimiz süt, yoğurt, peynir, yumurta, balık bunların olmazsa olmazı hep geçerli zaten o diş sağlığı içinde, genel sağlık durumu içinde.
Tabii artık kalsiyum mekanizmaları da çok önemli. Kemik yapıları, işte D vitamin ne kadar önemli olduğu son dönemlerde, son yıllarda iyice ortaya çıktı. Bilmiyorum dikkatinizi çekiyor mu? Ben yaşı daha ileri olan 90 artı 95 civarında hastalarım geldiği zaman özellikle bilinç durumları da iyiyse hep sorduğum soru şu. Ne teyze, amca farklı ne yiyorsun? <laughs> Benden zekisin bu yaşta falan diyorum. Yani evde yapılmış hani yoğurtlar gerçekten çok çok değerli.
Evet.
Hep soruyorum nörolog arkadaşlarımla da konuştuğumda unutmayla ilgili öneriyorlar yoğurt yenilmesine.
Evet, mayalı gıdalar, kefir dahil bir de hani
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
bizde de çürük oluşumuyla ilgili önleyici faktörler de önde geliyor. Bir yandan da bazı bakterilerin oluşturduğu lekelenmeler var. Çürük değil ama dişlerin üstünde böyle siyah çizgimsi lekelenmeler oluşturabiliyor.
Hı hı.
Bu bakterilerle de yarışabilen faydalı bakterileri ortama koymak, ağza sürekli hani bunu günlük yaşantıda tüketmek onların da leke yapmalarını engelliyor. Ağız içerisindeki florada hakim hale gelip sayıca çok artmalarına engel oluyor. Literatürde de bununla ilgili çok şey var.
Asya benim küçük kızım kefire sarmış, bak buldum nereden çıktı <laughs> doktorunun tavsiyesini <laughs> şey yapıyor.
Kefir süper. <laughs> Önerdim, <laughs> önerim söylüyorum.
Peki Erçin Hocam, ya kusura bakmayın da bu süt dişleri dökülmeyecek mi zaten?
Buyurun.
<laughs> Bu dökülecek dişlerin üzerine niye bu kadar eğiliyoruz gibi sorular geliyor mu?
Evet. Çok, çok. Yani o bizim yıkmak için en çok uğraştığımız konulardan birisi.
Değil mi? Tabu.
Az önce de hani söylediğim gibi vücudun nasıl başka bir yerinde bir enfeksiyonu bırakmıyorsak ağız da böyle vücudun giriş kapısı. Bütün enfeksiyonun girebildiği kan değerlerine kadar yansıyabilecek enfeksiyonlarla karşılaşabildiğimiz önemli bir şey. Öte yandan tabii çocuğun konuşması, fonksiyonu, estetiği, dolayısıyla psikolojik durumu, kendini güzel görmesi büyüme döneminde onun için önemli. Hem de genel sağlık durumu için önemli. Süt dişi evet düşecek ama bu ona sunduğumuz bir yaşam kalitesiyle de alakalı bir faktör. Evet eski nesillerimizde böyle bir şey yoktu. Bizim branşımız neredeyse hiç yoktu. Daha çok çekimden yana tercih ediliyordu tedavi seçenekleri ama bakıldı ki dişler oralara yeni gelenler devriliyor, yamuk çıkıyor. Ya da yaşam kalitesi düşüyor. Ben bunu yiyemiyorum diyor çocuk. Yani tabii ki çocuğa herkes bir şey yesin diye gözünün içine baktığı için hani şu anki modern yaşamımızda onlara sağladığımız yaşam kalitesinde bu çok hani mantıklı gelen bir şey olmuyor ama çok karşılaştığımız bir soru. Evet yani neden bir böbreğimizde enfeksiyon var, ikinci böbreğimizde var nasıl olsa <laughs> olsun diyemeyeceğimiz için bunu da dememek gerekiyor aslında.
Değil mi? Evet. Her şeye iyi bakmak lazım kesinlikle.
Aynen öyle.
Tabii şimdi konunun başında da hafifçe girdik. Yani dişin gerçekten şekilli, bilmiyorum sürçülisan olursa lütfen düzeltin.
Estağfurullah.
Hani çarpık dişlerde çürük olma ihtimali de fazla oluyor.
Tabii.
Görüntü bozukluğu oluyor. Koku olabiliyor. Çabuk renklenmeler oluyor. Gülüşleri tabii bozuyor. Bu hangi yaşlardan itibaren ileri bu dişlerle ilgili tedaviler yapılabiliyor? Ne yapılıyor? Sizin yaptığınızı biliyorum. Onu da işte yıllardır biz yaşıyoruz.
Tabii.
Bununla ilgili bilgi verebilirseniz çok sevinirim.
Tabii ki hocam. Yani bu dişlerdeki çarpıklık durumunun evet dolaylı olarak yol açtığı şeyler bir estetik olarak tabii ki orada bir görünüşle alakalı bir şeye neden oluyor ama birbirleri arasında kör noktalar bıraktığı için diş fırçasının kıllarına giremediği, diş ipinin temizleyemeyeceği alanlar oluştuğu için birincisi çürükler ortaya çıkabiliyor. Ama bu eğrilikler yeni gelecek dişlerde de bazı diğerlerinde de domino etkisiyle kalmayan yerlerle eğriliğe neden olabiliyor. Bu yeni nesilde birazcık daha fazla görmeye başladığımız bir şey aslında. Genetik olarak kodlanmış bir diş çapımız var. İşte atıyorum bende öndeki diş 7.8 milim olacak, diğerinde 7.9 milim olacak. Ama çocukken bu kodlama evet ilk başta yapıldı ama çocuğun büyümesi bazen buna denk gelmeyebiliyor. Çeşitli hastalıklar yaşıyor. Solunum yolu enfeksiyonları, bademcik sıkıntıları, geniz etiyle beraber büyümeler. Büyüme o noktaya varamadığı için çene minik kalıyor. Ya da nefes alabilmek için ya da üst öndeki dişlerinde çürükler olduğu için alt çene öne doğru çıkmaya çalışıyor.
Daha bu durumu ilk tespit ettiğimiz andan itibaren bunun müdahalesini yapabiliyoruz aslında. Ya bu hani bahsettiğimiz yaşlar tabii ki çok küçük yaşlar da olabiliyor, 2 yaş gibi. Mesela alt çene öndeliği için basit bir dolgudan yaptığımız bir kontak, bir temas sağlayıp da uyaranla alt çeneyi geriye alabiliyoruz mesela. Ya da daha ileriki yaşlarda takıp çıkarmalı damaklıklarla erken bir ortodontik müdahale diyelim, basit bir ortopedik apareyle çene gelişimine yön vererek daha büyüme gelişim döneminde hamur kıvamındaki bir kemiğe çok rahat yön verip dizilimi yeterli boyuta ulaştırabiliyoruz. Ama dediğim gibi temelde hani bu genetik olarak bir anneden babadan geçmiş bir küçük çene yapısı olabilir ya da çeşitli hastalıklarla, çevresel faktörlerle ortaya çıkmış bir diş dizisi anomalisi olabilir ama en basitinde daha o eğriliği ilk gördüğümüz andan itibaren, bunda da şey çok örnek veririm. Kalça çıkığını nasıl hiç bekletmemek gerekiyorsa buradaki durumları da bekletmemekte fayda var. Gördüğümüz ilk andan itibaren hemen onun da müdahalesini yapabiliyoruz açıkçası.
Erçin Hocam, bu ortodontik tedaviler tabii bunlar, şekli bozukluğu olan. Hani minik dolgular olabiliyor. Sadece alışkanlık vererek çeneyi arkaya almakla ilgili dediniz. Onun dışında çıkarılabilir implant, yani o bilinen apare diyeyim ben, implant demeyeyim de bunlarla ilgili gerçekten ama bence hastalar çok önemli.
Apareyler diyelim. Aparey diyelim.
Hani ben kendi hastalarıma bakıyorum.
Tabii.
İstediğiniz tedavi verin, istediğiniz stentleri takın. Uyumlu olmadığı zaman ve hastanın kendi yapısı da var tabii.
Tabii.
Hani uyumlu olsa bile vücudun yaptığı yanıtlar var. Onlar çok önemli. Yani insanların en iyi doktoru kendileri aslında ilk başta.
Evet.
Yani ben de sizin çocuk grubu tabii çok çok zor.
Çok.
Yani uyumlu bir şekilde nasıl ikna ediyorsunuz? Çıkartmıyorlar. Benim kardeşim de zamanında işte o dış aparatlardan takıyordu.
Evet.
Gerçekten çok zorlanıyordu.
Zor.
Şimdi bakıyorum hani severek şey yapıyorlar. <laughs> Belli diyor işte baba haftada 15 günde bir onu sıkalım vesaire.
Evet. Evet.
Hani çok böyle hoşuma gidiyor. Bu ilişkiler de çok önemli değil mi?
Yani tabii ki o beraber o birbirimiz arasındaki elektrikle beraber sağlayabildiğimiz bir şey oluyor. Motivasyon olabiliyor. Onun dışında aldığımız sonuç da yani çocuklar da biz onları çok çocuk gibi düşünüyoruz. Güzelliklerine çok düşkün değiller gibi düşünüyoruz ama estetik olarak aldıkları sonuçtan onlar da memnun oldukları an o işe dört elle sarılıyorlar. Ama evet, en zor takabilecek grup da gene çocuklar. Düşünün ki yetişkin bir hastanın takma diş kullanmak için ne kadar zorlandığını hani büyüklerimizden yaşamışızdır. Çocuklarda da evet hani ilk başta bir onlar için büyük gelebilecek bir meşakkatli bir uğraş oluyor bu ama çok da kolay aşıp çok da rahat yapanlar var. Yine <laughs> sizin kızınızla karşılaştığımız gibi maşallah.
Sizi çok seviyor.
<laughs> Ben onları çok seviyorum.
<laughs> Sağ olun. Şimdi hocam tabii aslında güzel şeyle konuştuk. Hani bizimkiler mutlu vesaire, çekingenlerdi ama ilk başta hani ben başka yerde görüyordum.
Tabii. Tabii.
Siz de çok rahatlar. Şimdi bir de çok korkan çocuklar. Herkesin yapısı farklı yani sonuçta.
Tabii. Tabii.
Bu korkan çocuklarda neler yapılabiliyor?
Tabii bu skala çok geniş. Hani korkunun derecesine göre de yaklaşımla işte gene o aldığımız uzmanlık eğitimi sırasında gördüğümüz o psikolojik yönlendirmelerle bazen bu kapıyı açabiliyoruz. Evet, tedaviler yapılabilir hale geliyor ama korku da o kadar dereceli ki hani hiç göz göze bile gelemiyoruz bazen. Hani muayenesini tamamlayamadığımız derecelerde korkular oluyor. Bu durumda da tabii ki hani bir tedaviden mahrum mu kalmalı bu kişi, bu çocuk? Tabii ki hayır. Yani eğer yapmak gereken bir şey varsa, bir ağrı, iltihap ya da bir çürük bir diş. Hani bu sefer eğer normal klinik ortamında halledemeyeceksek bu süreci hastane ortamında sedasyon ya da genel anestezi yöntemleri altında, o hiç görmüyorken, bilmiyorken, anestezi altındayken bir seferde bütün tedavilerin hepsini bitirebiliyoruz. Daha çok o yönteme varıyoruz o durumlarda da.
Evet.
Uç noktalarda diyelim.
Tabii bu yöntemi kullandığınız bir grup daha var. Hani tabii nasıl grip oluyoruz, hani kol ağrıyabiliyor, bacak kırılabiliyor, kalpler sorunlar olabiliyor.
Evet.
Zihinsel sorunlar da olabiliyor insanlarda. Yani gerçekten çok zor, ömür boyu devam eden, aileyi Allah güç kuvvet versin, aileyi de bütün çevresini de çok etkileyen bir hastalık, zihinsel hastalık.
Tabii. Çok aile için çok. Tabii.
Tabii bu çocukların da tabii dişle ilgili hijyenleri, bakımları daha zor oluyor. Muayeneleri zaten çok zor oluyor. Bu hasta grubu için nasıl yaklaşımlar oluyor?
Tabii. Ya gene benzer şekilde klinik ortamında bazı çok hani şey olan durumlar olabiliyor. Hani klinik ortamında gene halledebildiğimiz durumlar olabiliyor ama gene çok hani dezavantajlı olan kişilerde diyelim gene genel anestezi ve sedasyon ya da genel anestezilere, onun için de tabii ki bir kazaya yol açmamak, tedavinin kalitesini sağlamak, onun konforunu sağlamak için de bu anestezi önemli hale geliyor.
Tabii kendilerine zarar vermemeleri için anestezinin konforundan.
Dolayısıyla hani yapılması gerekenin yapılabileceği bir tedavi oluyor. Hani yapılabildiği kadarla idare etmek değil de yapılması gerekenin hakkıyla yapılabildiği bir ortamı sağlayabiliyor anestezi orada bize.
Tabii hocam artık yani çocuk 0, 0 artı 1 günden 18 yaşına kadar hepsi sizin branşınıza giriyor değil mi? Tabii artık böyle 18 yaşa doğru ergenlik hani yetişkin kişiye geçiyor insan vücudu. Tabii artık hani nasıl bizde kalp pilleri, stentler çok yaygınsa sizin meslektaşlarınızda implantlar çok yaygın.
Tabii.
Çocuk yaş grubunda implant veya öyle kalıcı protez tarzı şeyler yaptığınız durumlar da oluyor mu?
Yani
Hangi hasta gruplarında oluyor?
şöyle, genelde genelde demeyeyim, büyüme gelişim döneminde implant uygulamıyoruz. Çünkü o kemik kısmında bir büyüme gerçekleşecek ama implant koyduğumuz yerde demirlemiş bir gemi gibi orada kalıyor.
Büyüme implantı.
Büyümüyor. Çocuğun büyümesiyle beraber koyduğumuz implant bu sefer diş dizisinin dışında kalmaya başlıyor diye. Çocuklar için henüz teknoloji o noktaya gelmedi. Henüz öyle bir implant üretimi ya da yapılabilir ihtimali yok. Ama diş bazlı sabit uygulamalar yapılabiliyor. Sadece o dişe yapılabilecek, atıyorum çok harap durumda bir diş, dört duvarını kaybetmiş bir diş ama sağlam bir kökü var.
Hı hı.
Bu kökün üstüne yapılabilir sabit restorasyonlarımız var. İmplant değil ama işte kaplama türevleri diyelim ya da çeşitli porselen türevleriyle buralar tekrar restore edilip yapılabiliyor.
Hı hı.
Ama dişlerin birbirine köprü olarak bağlanması gene büyüme ve gelişim döneminde mümkün değil. Bazı bunun istisnaları var. Doğuştan eksik yandaki kesici dişler olabiliyor. Ortanın hemen yanındaki, sağındaki, solundaki dişler. Oralarda bazı işte büyümesi hızlı olan kişilerde diyelim, kızlarda da genelde daha erken oluyor bu iş. Daha erken yaşlar 16-17'lerde implantlar yapılabiliyor çeşitli yöntemlerle.
Hı hı.
Ama genel olarak büyüme ve gelişimin bitmesini beklemek bu işte ana prensip.
Siz bu anlattığınız bizde şey aklıma getirir. Şimdi kalp kapak değişiklikleri oluyor. Metal kapak takılıyor.
Tabii.
Ama bazı özel gruplarda çok ileri yaş, ek hastalıklar var veya kan sulandırıcı kumadin biliyorsunuz onu kullanamayan ya da gebelik düşünen hastalarda bir özellikle gebelik düşünenlerde 20'li yaşlarda normal biyoprotez konulup sonrasında ikinci bir operasyonla gebelik işleri bittikten sonra metal kapağa dönebiliyor hastalar.
Tabii.
Acaba bunlarda da hani kısa süreli daha ufak büyüse bile o büyümeyi geçici öyle implantlar uygulaması olmuyor herhalde şimdiki.
Yani gene orada farklı dijital yöntemlerden faydalanıp yandaki dişlere tutturduğumuz ama hani büyümeye yön verecek, hani iki tarafa da birbirine yapışmış halde değil ama işte kanat olarak nitelendirdiğimiz şeylerle bazı çalışmalar yapabiliyoruz ama doğrudan kemiğe bağlanan bir şey olarak değil.
Hı hı.
Yani orada evet bir diş kökü varsa ve sağlıklı durumdaysa onun üstüne her halükarda bir şey yapılabilir. Bir sabit bir şey gerçekleştirebilir. Büyüme ve gelişimden bağımsız olarak bu her yaşta yapılabiliyor. Ama o kökü de kaybettiysek oraya konulacak dişe en doğal alternatif implant, ama implant yapabilmek için büyüme ve gelişim bitti de maalesef bitmesi gerekiyor.
Erçin Hocam sizin teknolojiyle de aranız çok iyi.
İyidir.
Yani gerçekten hadi ben de bu işlerde hani hem sanat elinizle iş yapıyorsunuz hem de işte yaratıcılık kısmında da çok iyisiniz.
<laughs>
O boyutlu yapılandırmalarınız vesaire kullandığınız son teknolojileri ben de takip ediyorum ve gıptayla izliyorum.
Evet. Evet, sağ olun. Sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Çok Vakit ayırdığınız yoğunluğunuz için de
Ben teşekkür ediyorum bana bu fırsatı sunduğunuz için, davetiniz için, nazik davetiniz için teşekkür ediyorum.
çok sağ olun. Çok keyifli, işte bizim için çok değerli, ailemizin dişlerini, geleceğimizin dişlerini emanet ettiğimiz Sayın Diş Doktorumuz, çocuk diş hekimi uzmanımız Sayın Erçin Şeberoğlu'la keyifli bir sohbet geçirdik. Vakit ayırdığı için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle böyle yeni yayın döneminde, özellikle Cumhuriyetimizin 100.
100. yılında.
yılını kutladığımız şu dönemlerde birlikte olmaktan çok gurur duydum.
Onur duydum ben de hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın izleyiciler, kalbimizin birlikte atmaya devam etmesi dileğiyle teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.